Akdeniz'de bu Hafta.
Başkan Gültak, CHP'li ve HDP'li meclis üyelerini halkımıza şikayet ediyorum. Akdeniz Belediye Meclisi Eylül ayı ikinci birleşiminde komisyonlara havale edilen çeşitli konular bekletilerek meclis gündemsiz toplandı, önemli kararlar alınamadı. Duruma tepki gösteren Başkan Gültak, Akdeniz'e hizmetin önünü kesmek isteyen CHP ve HDP'li meclis üyelerini halkımıza ve muhtarlarımıza şikayet ediyorum. Oturup karar vereceğiniz konuları geciktirdiniz. Bunu yaparak Gültak'ın hızını kesemezsiniz. Boşuna uğraşıyorsunuz, beni durduramazsınız, bu hizmetlerin hepsi gerçekleşecek dedi. AkdenizBelediyesi dağı bağa çevirdi. AkdenizBelediyesi ile Akdeniz Renkli Eller Kadın Girişim ve Üretim Kooperatifi İşbirliği'nde Akdam Mahallesi'nde bulunan araziye 3 ay önce toplamda 4 dönüm üzerine ekim yapılan Stevia ve Moringa çayı bitkilerinin ilk hasadı yapıldı. Elde edilen ve ekonomik getirisi çok yüksek olan ürünler Mersin Üniversitesi'nin de desteğiyle kurutulup ardından satışa sunulmak üzere kooperatife teslim edilecek. Kooperatif üyesi kadınlarla birlikte hasada katılan Başkan Gültak, Hindistan ve Pakistan menşeli bu bitkilerin ekonomik açıdan getirisinin yüksek olduğuna dikkat çekerek, Türkiye'de ekimi daha önce denenmiş ancak pek verim alınamamış. Fakat bugün burada gördük ki 3 ay içinde ciddi bir hasat elde ettik. Deneme alanlarında gördük ki hem stevia hem de moringa bitkisi Akdeniz ikliminden, toprağımızdan, coğrafyamızdan kaynaklı kolaylıkla yetişecek dedi. Çay Mahallesi'nde yaşayan Eren ailesi yeni dairelerini çok beğendi. Çay Mahallesi'nde yaşayan 5 nüfuslu Eren ailesi yerinde kentsel dönüşüm projesi kapsamında TOKİ tarafından yapımı tamamlanan örnek dairelerini gezdi. Evlerini çok beğendiklerini dile getiren Eren ailesinin fertleri yapılacak kura çekimi sonrası yeni dairelerine taşınmak için sabırsızlandıklarını ifade ederek projenin hayata geçmesini sağlayan Akdeniz Belediye Başkanı Gültak'a teşekkür ettiler. Çocuğunuzu okula hazırladınız, peki anne baba olarak siz hazır mısınız? AkdenizBelediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü uzman psikoloğu Gülnihal Bilim, çocuğu okula ilk defa başlayacak ebeveynler için kritik öneme sahip uyarılarda bulundu. Okula yeni başlamanın hem çocuklar hem de ebeveynler açısından heyecan verici bir başlangıcın yanı sıra bilinmezliğe açılan bir kapıyı da aralamak olduğunu vurgulayan uzman psikolog Bilim, bir çocuğun okula başlarken yaşayacağı ilk deneyimler onun gelecekteki yaşamında büyük önem taşıyacaktır. Bu nedenle bu kıymetli süreçte anne babalar olarak hem kendinizi hem de çocuğunuzu bu sürece hazırlamak çok önemlidir dedi.
Etüt Merkezi'ne başvuru süresi 23 Eylül'e dek uzatıldı. AkdenizBelediyesi'nin lise mezunu gençlere yönelik Metropol Gökdelen İş Merkezi 29. katta bulunan Etüt Merkezi'nde verdiği ücretsiz üniversite hazırlık kurslarına başvuru süresi 23 Eylül 2022 tarihine kadar uzatıldı. Gençlere seslenen Başkan Gültak, gelecekleri adına çok önemli bu fırsatı mutlaka değerlendirmelerini istedi. Şimdi yeni başarı hikayeleri yazmanın tam zamanıdır dedi. Başkan Gültak, Zabıta Müdürlüğü personeliyle buluştu. Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, her yıl 1-7 Eylül tarihleri arasında kutlanan Zabıta Haftası dolayısıyla Zabıta Müdürlüğü'nde görevli personelle yemekli bir etkinlikte buluştu. Zabıta ekiplerinin vatandaşlara 7/24 hizmet verdiğinin altını çizen Başkan Gültak, Akdeniz artık çok değişti, halkımız bize yeniden görev verirse hep birlikte 5 yıl daha Akdeniz'de neler yapacağımızı göstereceğiz dedi. Başkan Gültak, Karaduvarlı balıkçıları ziyaret etti. Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Karaduvar Balıkçı Barınağı'nı ziyaret ederek limanda faaliyet gösteren esnafın sorunlarını dinledi. Balıkçıların taleplerini dinleyip ilgili birimlere talimat veren Başkan Gültak, yenilenecek olan balıkçı barınağı ile ilgili olarak da Karaduvarlı balıkçı esnafıyla görüştü, bilgi alışverişinde bulundu.
Akdeniz'de bu hafta.